Tüylerim diken diken olur. Şu an yine bile. Benim yerimde kim olsa aynısını yapardı? Bir bakabilir misiniz ya? Yardımcı olma şansınız var mı? Efendim? Ee, ya bayrağı asmaya çalışıyoruz da. Uygun ortaya şekilde. Size böyle iyi mi? Sağ mı? Bir makas alıp götürmem lazım. Bir arkadaşı yönlendirebilir misin hemen? Mi? <laughs> abi şu an iyi gibi. Bir yönlendirebilir misin onu ya? Olur olur ha. abi. Ha. Bir metre daha çekseniz sağ yeter. Burası da değil Halil'im Aman bir kez yalısın Ciğerime ateş saldı Aman fışak yarasın Halil'im aman bir kez yavrusu Ciğerime ateş saldı Aman fişek yarası Bayrak düşerken görünce koştunuz. O anki duygularınızı öğrenmek Bayrak istiyoruz. bizim ulusumuzun, vatanımızın simgesidir. Bayrağımı sevmeyen bu ülkede durmasın. Ne kanlar döküldü. Bu vatan kolay kazanılmadı. Bence kolay da verilmez diye düşünüyorum. Yere değsin istemedim mesela. Ay yere böyle altına serilesim geldi. Üstüme düşsün dedim yani en azından. Kalbim duracaktı. Teşekkür Ay. ederiz hassasiyetiniz. Sağ ol. Için. Sizin sağ olun.